Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tarih Kralı. Bugün bir değişiklik yapmak istedim ve sizlere strateji oyunu videosu çekmek istiyorum. Arkadaşlar artık beş ya da altı videonun birinde strateji oyunu ya da tarihle ilgili bir oyun videosu çekmek istiyorum. Ama tarih videosu daha çok gelecektir arkadaşlar. Arkadaşlar ben siz yokken Bulgaristan'a saldırdım. Oradan Bulgaristan burası. Oradan Irak'a göstereyim. Irak'a saldırdım. Oradan Yunanistan'a saldırdım. Tamamını alamadım. Irak'dan tamamını alamadım ama Arnavutluk ve Bulgaristan'ın tamamını aldım. Buraları da Yunanistan aldı benden. Arkadaşlar buradaki taktiğimiz ne demiş Büyük İskender'in akıl hocası Aristoteles? Büyük lokma yutmak zordur. Küçültüp öyle yut. Biz de küçültüp yutacağız arkadaşlar. Bu videoda da Yunanistan'dan ve Irak'tan lokma koparmayı planlıyorum arkadaşlar. Haydi. Şimdi önce bir ultimatom gönderelim. Bunu yapalım. Bak bana burayı vereceksin. Buralar, buralar, buraları vereceksin. Sonra daha fazla istemeyeceğim. Kabul et yeter ki. Birazcık da şundan. Bu kadar mı? Bu kadar. Gönderdim. Hadi reddet de ben de sana bir savaş ilan edeyim. İnşallah kabul edersin de beni uğraştırmazsın. Bakalım. Yunanistan Krallığı ultimatumumuzu kabul etmeyi reddetti. Savaş. Ne yapalım? Biraz sıkıntı çekeriz. Ama sonra ben barış yaparım. Sen ne, ne yapalım biliyor musun? Seni de şuraya alalım. Ana vatanımıza gelmesinler. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Al, al. Orada biraz sıkıntı çıktı neyse. Al, al bakalım, burayı da alamadı. Al onu, al onu, tamam. Güzel, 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 tamam. Hayır Yunanistan. Tamam neyse bu tur bitsin, ben barış yaparım direkt. Yunanistan topraklarıma alamazsın diye. Direkt barış müzakeresini başlatalım. Zaten benden daha önceden de barış yapmak istiyordu. Neyse orayı almasam da olur. Yeter ki toprak bütünlüğüm sağlansın. Talepleri gönder, talepleri gönder. Kabul edersin inşallah. Yani o yüzden kabul edemezsin diye biraz asker yerleştireceğim. Artık kabul etmezse yandık zaten. İnşallah kabul edersin. Seni de gönderirim belki. Göndereyim mi? Buraya göndereyim seni de. Haydi kabul et, kabul et. Evet, çok da sıkmak istemiyorum sizi. Evet, kabul etti barışımızı. Şimdi hedef Irak. Evet, devam ediyoruz. Şimdi Irak'tan lokma koparmamız lazım. Bir tur geçelim.
Evet. Nasiden daha sene süremiz var mı? Tamam, siz burada bekleyin biraz. Evet, devam edelim. Ocak otuz dokuz oldu. Önce bir bakacağım Atatürk hala yaşıyor mu? Evet, öyle çok iyi. Mustafa Kemal Atatürk hala yaşıyor. Şimdi ben size planımı göstereyim arkadaşlar. Nasıl göstereyim? Evet. Bu kişi buraya böyle saldıracak. Bu kişi buraya saldıracak. Sonra böyle devam edeceğiz. Evet. Irak'a önce bir ultimatom göndereceğim. Senden nereleri istiyorum biliyor musun? Buraları bana vereceksin. Şöyle sınırı koşulsuz şartsız bana vereceksin. Şimdi bekliyorum. Hadi kabul et de. Haydi. Planımızı açıklıyorum arkadaşlar. dört yüz yirmi üçlük kişilik var. Ama olsun, sıkıntı olmaz diye tahmin ediyorum. Seni şey yaparız, sıkıntı değil. Seni şey yapacağız. Evet, devam, devam edelim. Saldır. Al orayı. Sen de orayı al. Al orayı. Al. Ultimatomu reddettin Irak. Tamam. Şimdi bu tur bittikten sonra barış imzalayacağız. Bitsin tur. Heh. Irak'tan barış istiyorum. Buraları bana vereceksin. Kabul et. Aa, kabul etti arkadaşlar. Tamam. Hadi artık video bitsin. Hoşçakalın, tarihle kalın.